ERSAN ile Ders Anlatımı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Evet, ben söz verdiğim gibi soru çözümlerini çekmeye devam ediyorum. Sizlere derslerinizde yanınızda bir destek olması amacıyla bu soruları çözüyorum arkadaşlar. Umarım faydalanabiliyorsunuzdur. Şu an neredeyse hiçbir kitleye hitap etmiyorum ama umarım günün birinde birçok insanın faydalanacağı bir platform, YouTube kanalı haline gelirim diye ümit ediyorum. Bakalım arkadaşlar, umarım her şey sizler için de bizler için de bütün dünya insanlığı için de güzelleşir. Şu an çok sıkıntılı günlerdeyiz biliyorum. Sizler de bir sınav sürecindesiniz. Evet, bundan da hemfikiriz. Ama her şey geçecek arkadaşlar. Unutmayın, çalışmayıp da yapılmayacak hiçbir iş yoktur. Umarım sizler için de güzelliklerle dolu bir dünya devam eder. Bakalım 2021'e doğru yol alıyoruz. Neler gelecek, neler gidecek. Bunları da hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar sorularımızı çözmeye başlamadan önce kanalıma abone olmanızı istiyorum. Tabii bunu da içinizden gelerek yapmanız beni daha mutlu eder. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Tabii bu yorumları öneriler açısından da kullanabilirsiniz. Dikkat alacağımdan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın diyorum ve isterseniz başlayalım arkadaşlar. Konumuz zamirler. Evet, birçok kişi sıkıntı yaşıyor biliyorum. İsimlerde de öyleydi ama onu atlattık artık. Tabii isimlerle ilgili daha da farklı soru çözümleri gelecek. Ama biz şöyle bir dil bilgisini bir bitirelim sorularla çözerek ve başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bismillah. Evet, birinci sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir kullanılmamıştır demiş. Peki zamir kullanılmamıştır derken A seçeneğiyle başlayalım arkadaşlar. Bu yılların verdiği bir yorgunluktu. Dikkat. Bu yılların değil, bu yılların verdiği. Bakın buradaki bu nedir? Bir zamirdir. B seçeneğinde küçükler benden. Bakın benden, ben sözcüğü yine kişi zamiridir. Çoğu anılarım şu an gözümün önünde. Arkadaşlar çoğu virgül dememiş. Çoğu anılarım demiş. Eğer bu bunu nitelediği için de burası sıfat oluyor. Herhangi bir şekilde zamir olmuyor. İşte orada karşıdaki adam bizim. Bakın arkadaşlar yine ben de diğer seçenekleri de incelemekte fayda görüyorum sizler açısından. Hadi devam edelim ikinci sorumuza. İkinci sorudayız. Sorumuz diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir kullanılmamıştır? Dikkat. Hadi Ali'ye isteğinin ne olduğunu sordum.
Tamam. Kimse bu cezayı hak etmemişti. Tamam. Konuklardan biri ayağa kalkıp söz aldı. Yine tamam. Bir hüzünlü güz akşamı yola düştük. Bekle. Bu emekli adam kendisine iş arıyordu. Arkadaşlar hadi gelin bakalım bulalım. Ali'ye isteğinin ne olduğunu sordum. Tamam. Kimse bu cezayı hak etmemişti. Hocam bu mu? Asla. Buradaki kimse gördün mü? Belgisiz zamir. Hı, ne? Yine öyle. Bakın konuklardan biri ayağa kalkıp söz aldı. Biri. Belgisiz zamir. Bir hüzünlü güz akşamı yola düştük. Bir hüzünlü güz akşamı yola düştük. Arkadaşlar burada herhangi bir zamir yok. Bu emekli adam kendisine derken de buradaki kendisine sözcüğü dönüşçülük zamirini belirtir. Cevabımız Denizli seçeneğidir. Yola devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi devam. Evet, üçüncü sorudayız. Numaralanmış dizelerin hangi ikisinde zamir kullanılmıştır demiş. Dikkat edelim o zaman. Hangi ikisinde zamir vardır? Bitmeyen işler diyor. Bakın bitmeyen işler. Kalemimizi değiştirelim biraz farklılık olsun. Bitmeyen işler nedir arkadaşlar? Sıfattır değil mi? O zaman biri herhangi bir şekilde almıyoruz. Atıyoruz. Bakın 3 şıkka düştük. Seçeneğe düştük diyelim, daha doğru olur. Siz. Bakın kişi zamiri. O zaman 2'yi alıyoruz. Bakın nasıl ortaya çıkıyor. Aslında soru çözmek cidden çok kolay. Bursa seçeneği. 3'ü de göster. Bir bakış bile yeterken anlamaya seni. Seni. 4'te ve 5'te yokmuş o zaman. Arkadaşlar 3. sorumuzu da bitirdik. Devam edelim. Evet arkadaşlar 4. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinden aldığı ekten dolayı ses değişimine uğramış bir zamir vardır diye bir soru var. Hemen cevapları okuyalım. A. Tadılmalıymış o sevgi senin ikliminde. B. Teyzem herkesle tek tek vedalaştı. C. Fatma erken gelirse beni mutlaka arasın. Bana orta şekerli bir kahve getirin. Başarılı olmak istiyorsan önce kendine güven. Şimdi ses değişimi nedir? Ses değişimi demek ben sözcüğüne ya da sen sözcüğüne E ya da A sözcüklerinin gelmesi sonucunda oluşmuş bana ve sana kelimeleridir. Şimdi biz bu 5 seçenek arasında bana ve sana sözcüklerini arayacağız. Bulmak çok kolay umarım. Denizli seçeneğindeki banayı net olarak görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine ses bilgisiyle karıştırılmış bir zamir sorusu. İki tane konuyu karıştırmış. Çok gelebilecek tarzda bir sorudur yine bu. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 5. sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zamir kullanılmıştır diye bir soru var karşımızda. A seçeneğine bakalım. Sana ezberlediğim şiirlerin tümünü okuyacağım. Buradaki sana sözcüğü nedir arkadaşlar? Bir kişi zamiridir. Tamam. Buraya kişi zamiri yazalım.
B seçeneğinde söyle ona derken ona sözcüğü de yine bir nedir? Kişi zamiridir. C seçeneği onun çok çalışkan. Arkadaşlar onun sözcüğü de yine nedir? Kişi zamiridir. Bu gelişme bizim, bakın bu gelişmeyi sakın buradaki buyu almayın. Bu gelişme bir sıfattır. Ben sıfatlarla ilgili de soru çözeceğim arkadaşlar. İsimler, isim tamlamaları ve zamir olarak geldiği için henüz sıfatları veremedim. Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben konu anlatmıyorum arkadaşlar. Sizler konularınızı çalışıp bir yanıma geliyorsunuz. Sorular birlikte çözüyoruz. Bir nevi özel ders müteahhitimi gibi. Tabi sizler sıfatın ne olduğunu bildiğiniz için burada pek bir sıkıntı yaşamadığınızı düşünüyorum. Zaten zamiri bilenler sıfattan da az çok içinden konuları alıyor arkadaşlar. Burada da bir probleminiz olmasın. Bizim sözcüğü burada net olarak kişi zamiridir. D'ye bakalım. Burada akşamlar çok zevkli geçiyor. Burada da bir herhangi bir şekilde insan var mı arkadaşlar? Yok. Kişi değil o zaman bu. Ne o zaman bu? Gösterme değil mi? İşaret. Bravo. Cevabımız Edirne seçeneğidir. Farklı bir kalemle Edirne'yi işaretleyelim. Tamamdır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı türde bir zamir kullanılmıştır diye bir soru var karşımızda. Hadi bakalım. Önce siz okuyun. Önce siz okuyun arkadaşlar. Daha sonra ben bu soruyu hemen çözeyim. Evet arkadaşlar. O sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişi zamiri olarak kullanılmıştır diye bir soru var. Dikkat edin arkadaşlar. Burada kişi zamiri derken burada herhangi bir şekilde bakın kişiyi yani belli bir insanı göstermesi lazım. Yani sıfatlarla ya da karıştırılmaması gerekiyor. Bakalım sorumuz nasıl şekillenmiş. O bugün de derse gelmeyecekmiş. Yani herhangi bir şekilde bir masa, bir sandalye derse gelip gelmemesini söylemez herhalde. Buradaki bir kastedilen insandır değil mi? İ harfi koyayım. O soruları ben de çözebilirim. Bakın burada ne var arkadaşlar? O sorular derken sıfat var. O yıl, bakın yine sıfat var. O salon, o akşam, buralar sıfat arkadaşlar. Ama Adana seçeneğine baktığımız zaman bir kişi zamiri olarak kullanılmış. O bugün de derse gelmeyecekmiş derken Ali'yi, Veli'yi, Esma'yı, Fatma'yı söylemek istiyor aslında burada. Cevap Adana'dır. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar. Bazen aynı soruları videoya getirebiliyoruz. Bu yüzden kusura bakmayın. Yani biz çok yoğun oluyorum. Özür dilerim bunun için sizlerden. Bazı hatalarım da olabilir. Bu hatalarımı da tabii sizler de fark edebilirsiniz. İnsanız, hata yapabiliriz. Bunları da yorumlarda gösterirseniz ben de hemen başa tuttururum sizlerin yorumunu. Böylelikle birçok arkadaşımın kafasındaki soru işaretini de ortadan kaldırmış oluruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Yine burada olduğunuz için devam edelim.
Bu dizelerdeki altı çizili zamirlerin türleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bir soru var. Hemen bakalım cevaplarımıza. Şimdi kimse kısmetinden ve bana kısmet diyor. Arkadaşlar buradaki kimse sözcüğü ne diyor? Aslında bir belirti olmadığı için bu bir belgisiz zamirdir arkadaşlar. O zaman belgisiz zamiri hemen buluyoruz. B ya da C seçeneği olacağı artık kesinleşmiş oldu. Baktığımız zaman bana kısmet olan diyor. Yani bana derken kendisini kastediyor. O kişiyi kastediyor. Aslında kişiyi kastettiğinden dolayı da cevap Ceyhan seçeneğidir. Evet, bunu da hallettik arkadaşlar. Çok hızlıyız cidden. Sizlerle birlikte çok daha da hızlı olacağız. Devam ediyoruz o zaman. Hadi. Evet. Böyle çok çıkar bu tarz sorular ve birçok öğrenciyi de düşürebilir yani arkadaşlar. Sınav tarzı bir sorudur. Dikkat. Bu sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir olarak kullanılmıştır diyor. Peki arkadaşlar bu derken birçok manada kullanılabilir. Zamir ve sıfat manalarında genelde öğrenciyi düşürmek için sorulan bir sorudur. Çok düşmemeye çalışın. Hadi bu sorunu da açalım birlikte. Bu bizden önce ortaya koymuş bir uygulamadır. Bakın bu bizden önce diyor. Yani bir şey ne yapıyor? İşaretliyor. Yani işaretle gösteriyor. O zaman bu nedir? Bir zamirdir. Zamirdir. İşaret zamiridir. Yani bu işaret zamiridir. Bu hafta hocam bu hafta derken sen işaret sıfatı yapıyorsun. Yani gösteriyorsun. Bu açıklama yine gösteriyorsun. Bu efsane yine yine yine. Anladınız mı? Adana seçeneğine şuraya virgül koysa da koymasa da bu bizden önce ortaya koymuş bir uygulamadır derken arkadaşlar buraya genelde virgül koymaz, zor bir soru yapar öyle. Cevap Adana seçeneğidir. Haydi arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir isim tamlamasında tamlayan olarak kullanılmıştır? Haydi bakalım. Şimdi aslında burada sorumuz biraz zorlaşıyor. Neden? İsim tamlamasını bilmeyen, isme hakim olmayan insanlar bu sorularda <laughs> yani birçok şekilde düşebilirler. Şimdi şurada bir şeye açıklık getirmek istiyorum. Hani öğrenciler diyor işte Türkçe'de şu konuyu bilmezsem şu konuyu yaparım, şu konuyu yaparım. Hayır, böyle bir şey yok. Birçok konu birçok konuyla ilişiktir arkadaşlar. Yani iç içe geçmiştir. Birlikte sorabilirler. Bu yüzden her konuya hakim olmalısınız desem doğrudur. Bunu net olarak söylerim. Hadi bakalım soruyu okuyalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belgisiz zamir isim tamlamasında tamlayan olarak kullanılmıştır? Arkadaşlar ben geçenki soru çözümünde ne dedim? Tamlayan derken arkadaşlar şöyle bir alayım. Şimdi kalemimizi alalım. Bakın iki tane çizdiğim zaman buradakine tamlayan, buradakine ise tamlanan deniyorum. Bunu da hatta yanan şeklinde okutmuştum. Şimdi o zaman diyor ki şu arkadaşlar bu gösterdiğim bu belgisiz zamir olacakmış, tamam mı? <laughs> Bakalım. Arkadaşlar Onun şiirleri herkesin beğenisini kazandı. Yani onun şiirleri burada bir tamlayan tamlanan ilişkidir. Benim bu olanlardan haberim yok. Benim haberim. Benim haberim. Yerli yersiz davranışların herkesi utandırdı. Yerli yersiz davranışlar. Şöyle baktığımız zaman senin dediğine öteki yanlış diyor. Bakın burada pek de istediğimiz şeyler çıkmıyor aslında. Burada da çıkmıyor. Benim haberim derken belgisiz zamir değildir arkadaşlar bu. Ben sözcüğü bir nedir? Kişi zamiridir. Bu da alakasız olmuş. Yerli yersiz davranışlar derken yerli yersiz arkadaşlar burada sıfat tamlaması oluyor. Alakasız. Senin dediğine burada senin dediği hiç mantıksız. Dünyanın kirlenmekte olduğunu herkes kabul ediyor. Bu da çok alakasız arkadaşlar. Ama Adana seçeneğinde ben direkt gözüm iliştiği için onun şiirleri, onun sözcüğü nedir arkadaşlar? Bir özür dilerim, onun diyorum. Herkesin beğenisini sözcüğündeki herkes aslında bir belgisiz zamirdir. Aslında B seçeneğindeki benim haberim <clears throat> sözcüğüyle aynı mukayese edilmiştir. Hemen göstereyim. Herkes bir belgisiz zamirdir. Herkesin beğenisi ise ben burada onun şiirlerine düştüm. Arkadaşlar onun şiirleri tamlayan tamlanan ilişkisi vardır. Ama bu nedir arkadaşlar? Bir kişi zamiridir. Tıpkı buradaki gibi, benim haberimdeki gibi. Cevap Adana seçeneğidir. Bakın ben bile bir an düşüyordum. Aslında da düşüyorum dediğim yanlış açıklıyordum. Gayet güzel bir soruymuş. Ben çok beğendim. Umarım bu tarz bir soru gelir de siz de öğrendiğiniz için yaparsınız. Hadi geçelim.